Validem, müsaade edin anlatayım.
Hemen saraya dön. Mihrimah!
Neden yaptın peki bunu? Bali Bey'i cezalandırmak içinse sadece onu değil kendini de yaktın.
Ne cezası Esma? Aksine ikimizin de iyiliği için yaptım ben bunu. Yoksa Malkoçoğlu benden hep kaçacaktı. Ama artık hislerini saklamasına lüzum kalmadı.
İyi de onun hayatını tehlikeye attın. Ya validen hünkârımıza anlatırsa gördüklerini?
Benim de istediğim bu zaten. İnşallah anlatır da Bali Bey'in artık korkup çekineceği bir şey kalmaz. Ayrıca ben olduğum müddetçe de ona kimse zarar veremez.
Esma, beni kızımla yalnız bırak. Mihrimah seni daha evvel ikaz etmiştim. Fakat söylediklerim bir kulağından girip diğer kulağından çıkmış ki seni mermer köşkte buluyorum. Hadi kendi itibarını düşünmüyorsun. Hünkârımızın itibarını nasıl hiçe sayarsın?
Validem sandığınız gibi değil. Biz sadece...
Bali Bey senin çağırdığını söyledi. Doğru mu?
Evet, ben çağırdım. Zira bana haber yollamış. Benimle görüşmek istediğini söylemiş.
Ne demek bu?
Esma'nın çıkan dedikoduların asılsız olduğunu söylemek için çağırmış. Zaten epeydir bana karşı bir alakası da vardı.
Mihrimah, Malkoçoğlu'yla evlenmek istiyorum diye dolaştığın günler aklımda. Şimdi karşıma geçmiş Bali Bey'i mi itham ediyorsun?
Hayır, asla. Biz sadece sohbet ettik. Validem inanın. Ne ben ne de o. Sizi utandıracak hiçbir şey yapmadık. Yapmayız da.
Bundan sonra haremden çıkmanı yasaklıyorum. Altın yoldan öteki tarafa geçmeyeceksin.
Validem.
Kes sesini! Bali Bey yok artık. Unut! Bir daha asla görmeyeceksin onu.
Bana söz vermiştiniz.
Ne sözünden bahsediyorsun? Annen olarak sana söz veriyorum. Kimi severse, kimin için kalbin çarparsa onunla evleneceksin bir gün.
Söz mü?
Söz. Demek evlenmek istiyorsun. Bu yüzden mi sizi yakalamamı istedin?